Hayırlı günler. Arayış serimizin ikinci videosu Mısırlı eski rahip, Afrika'da misyonerlik komitelerinin başkanı İshak Hilal Mesiha isminde İslamiyet'i araştırmaları sonucu vicdanının sesini dinleyerek bulan, sonradan Müslüman olan ve bizim gibi İslamiyet'i hazır bulup kıymetini bilmeyen çok kimselerden daha çok İslam'a sarılan ve bu konuda çok fedakarlıklar yapmak zorunda kalan bir kişinin hikayesini bugün paylaşmak istiyorum. Doçent Doktor Abdülaziz Hatip, şu an belki konumu değişmiş olabilir. Müslüman olan Papazlar, Kiliseden Camiye isimli Nesil Yayınlarından çıkmış kitabından size paylaşım yapacağım inşallah. Evet, İshak Hilal Mes- Mesiha bin dokuz yüz elli üç yılında Mısır Arap Cumhuriyeti'nin Münye kentinde doğdu. Küçük yaştan itibaren kendisini Hristiyanlık inanç ve terbiyesiyle yetiştiren, üstelik ruhuna İslam'ı ve Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık tohumlarını eken Hristiyan, Ortodoks bir anne babadan dünyaya geldi. Bundan sonrasını bizzat kendi ifadelerinden aktaralım. Peygamberlerin hayatını okumaya başladığımda içimde fikri bir çatışma belirmeye başladı. Bu tedirginlikle sorduğum sorular öğrenciler arasında problemler doğuruyordu. Papaz Şenude kandırıp susturmak için normal süresinden tam iki sene önce beni keşiş tayin etti. Benim İslam'a sempati duyup onu savunduğum izlenimini edinmişlerdi. Normal şartlarda keşiş olarak atanmak için dokuz yıl dini eğitim ve öğretim görmek şartı vardı. Ben ise iki sene erken mesleğe atandım. Sonra Suhaç'ta bulunan Kenisetül Misal el Mesihi ismi isimli kiliseye baş görevli tayin edildim. Aynı zamanda e, Halasun Nüfus, Ruhların Kurtuluşu teşkilatlarının fahri reisliğini yapıyordum. Bu gerçekten çok güçlü bir misyonerlik kuruluşudur. Pek çok Arap ülkesinde, özellikle Körfez ülkelerinde kök ve uzantıları vardır. Papa yeniden söz konusu aykırı fikirleri savunmaya dönmemem için bana daha fazla maddi yardımda bulunuyordu. Buna rağmen İslam'ı daha fazla araştırıp öğrenmeye karşı içimdeki ciddi merak bitmek bilmiyordu.
Yeni konumumla kalbimi aydınlatmaya başlayan İslam nuru sönmek şöyle dursun, daha da alevlendi. Bazı Müslüman şahsiyetlerle gizli olarak temas kurdum. İslam hakkında okuyup araştırmalar yapmaya başladım. Kilisemde mukayeseli dinler tarihi alanında master tezi hazırlamam istenildi. Danışmanlığımı da Mısır İlmi Araştırma Piskoposu üstlenmişti o yılların. Tezimi hazırlamak için dört sene uğraştım. Danışman tezde Hazreti Muhammed'in ümmiliği, Hazreti İsa'nın kendisine haber vermesi ve peygamberliğinin gerçekliğine ilişkin bilgilere itiraz ediyordu. Sonunda Kahire Anglikan Kilisesi'nde tezimin savunması yapıldı. Savunmam dokuz saat sürdü. Tüm tartışmalar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberliği problemi etrafında yoğunlaşıyordu. Ben Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğine işaret ve peygamberliğin onunla son bulacağı konusunda İncil ayetlerinin açık olduğu kanaatini taşıyordum. Sonunda Papa'dan tezimin reddedilmesi ve elimden alınması konusunda karar çıktı. Ben de İslam hakkında derin düşünce ve araştırmalarıma devam ettim. Fakat en büyük sorunum İslami kitapları elde etmek güçlüğümdü. Papa beni ve özel kütüphanemi şiddetli bir denetim kıskacına almıştı. İskenderiye'de Hazreti Meryem'in doğum günü törenlerine katılmak için yola çıktım. Kahire'ye vardıktan sonra saat dokuz otuz civarında Atebe istasyonunda Abbasiye yönüne gidecek olan altmış dört nolu trene bindim. Üzerimde papaz kıyafeti, yakamda altından iki yüz elli gram ağırlığında haç ve elimde de asam vardı. on bir yaşlarında bir çocuk trene bindi. Elinde küçük kitaplar satıyordu. Ben hariç bütün yolculara incelemeleri için dağıttı. Neden bana vermediğini ciddi olarak merak ettim. Tüm yolculara dağıttığı kitaplardan satabildiklerini sattı, satamadıklarını topladı. Yanımdan geçerken sordum. Evladım, neden herkese dağıttığın halde bana vermedin? Çocuk saygılı bir ifadeyle, hayır aziz peder, siz Hristiyan din adamısınız. O zaman bu kadar küçük kitapları bile taşımaya layık olmadığım gibi tuhaf bir duyguya kapıldım. Çünkü Kur'an-ı Kerim onu temiz olanlardan başkası elleyemez diyordu. Bir tanesini bana satması için ısrar ettim. Hayır, bunlar İslami kitaplardır deyip kabul etmiyordu. Çocuk trenden indi. Onun inişiyle sanki şiddetli bir açlık, susuzluk içinde olduğumu, açlık ve susuzluğumu giderecek kaynağın ise bu kitapçıklarda bulunduğu gibi bir duygu hissettim. Arkasından ben de indim.
Çocuk biraz tedirgin şekilde hızlı adımlarla uzaklaşmak istedi. Ben de kılık kıyafetimi ve kimliğimi adeta unutarak adımlarımı hızlandırdım. Nihayet iki kitapçık almayı başardım. Büyük kiliseye vardığımda resmi davetlilere tahsis edilmiş istirahat odasına çekildim. Oldukça yorgundum. Kitapçıklardan birini açtım. Baktım ki Amme cüzü. Sayfaları çevirdim. Gözüme İhlas suresi takıldı. Aklıma hitap ediyor, benliğimi titretiyordu. Ezberleyinceye kadar tekrar etmeye başladım. Okudukça psikolojik bir rahatlık, kalbi bir huzur ve ruhu bir ruhi bir mutluluk hissediyordum. Ben o halet ruhiye içerisindeyken bir keşiş girip Ebu İshak diye seslendi. Odamdan gayri ihtiyari ve bilinçsizce Kul huvallahu ehad, Allah birdir de diye bağırarak çıkmışım. Buradan da İskenderi, İskenderiye'ye Hazreti Meryem'in doğum haftası etkinliklerine katılmak üzere gittim. Orada din adamlarının iştirak ettiği pazar ayinine katıldım. İstirahat sırasında günah çıkartma kürsüsüne gidip keşişlerin günah affetme yetkisine sahip olduklarına inanan cahil halkın itiraflarını dinledim. Pişmanlıktan adeta parmaklarını kemiren bir kadın yanıma geldi, dedi ki, üç defa nefsime uydum. Şu anda yüce huzurundayım. Günahımı itiraf ediyorum. Beni bağışlayacağını umuyorum. Bir daha da yapmamaya sana söz veriyorum. Adet olarak din adamı haçı günah çıkartmak isteyenin yüzüne doğru kaldırır ve günahını bağışlar. Tam da bağışlamak için haçı kaldıracağım sırada Kur'an'ın o güzel ifadesi aklıma geldi. De ki Allah birdir. Nutkum tutuldu. Şiddetli bir ağlama aldı beni kendi kendime. Bu bana günahlarımı affetmem için gelmiş. Acaba o hesap ve ceza gününde benim günahlarımı kim affedecek? O anda tüm büyüklerden daha büyük bir yüce varlığın mevcudiyetini hissettim. O tek ilahtı. Ondan başka kulluk edilecek kimse yoktu. Hemen piskoposla görüşmeye gittim ve ben sıradan insanların günahlarını affediyorum da benim günahlarımı kim affedecek dedim. Beklemeden cevap verdi. Papa. Yine sordum. Peki papayı kim affedecek? Şöyle bir irkildi ve ayağa fırlayıp bağıra bağıra, sen delirmişsin. Rahip bile olsa seni tayin eden de delidir. Kaç defa kendi seni tayin etmemesini, aksi halde İslami görüşlerin ve bozuk fikirlerinle halkı ifsat edeceğini söyledik dedi. Bundan sonra Natrun Vadisi'ndeki Marimina Manastırı'nda hapsime ilişkin rahip kararı çıktı.
Gözlerim bağlı olarak beni aldılar. Orada rahipler beni çok tuhaf karşıladılar. O ana kadar Müslüman olmadığımı bile bile beni türlü türlü işkencelerle tehdit ettiler. Her biri elindeki asasıyla bana vuruyor ve dinini ve kilisesini satan adama böyle yapılır diyordu. Bana şu anda bile izlerini vücudumda taşıdığım çeşit çeşit işkencelerde bulundular. Bu izler doğru söylediğimin en güzel kanıtıdır. İnsanlık dışı tutumları o, o noktadaydı ki bana akla hayale gelmeyecek insanlık dışı muamelelerde bulundular. Bu işkence dolu zindan hayatı doksan yedi gün sürdü. Bana özellikle domuz bakıcılığı yaptırdılar. Üç ay sonra beni dini açıdan terbiye etmesi ve öğüt vermesi için büyük rahibin yanına götürdüler. Rahip yalnız kalınca bana hitaben, "Evladım, Allah güzel işler yapanın mükafatını zayi etmez. Sabret ve mükafatını Allah'tan bekle. Kim ki Allah'a karşı takvalı davranırsa Allah ona bir kurtuluş kapısı açar ve ona hayal bile etmediği şekilde kısmetler verir" dedi. Kendi kendime bu sözler ne Kitab-ı Mukaddes'in ne de Hristiyan din adamının sözleridir dedim. Ben bu sözleri duymanın şaşkınlığını yaşarken beni daha da şaşırtan şu, söz, şu sözleri duydum. Evladım, bu öğütlerim sana bir sırdır. Geç de olsa gerçekler ortaya çıkıncaya kadar sakın kimseye söyleme. Hayret! Büyük rahip ne demek istiyordu? Çok zaman geçmeden bu şaşırtıcı sözlerin manasını anlayacaktım. Bir sabah uyandırmak için yanına vardığımda kapıyı açmada gecikince kapıyı hafifçe aralayıp içeri girdim. O zaman bu yüce dine, vahdaniyet dini olan İslam'a hidayetim için bir nur olan büyük bir sürpriz ile karşılaştım. Bembeyaz sakallı, altmış beş yaşında yaşlı adam Müslümanlar gibi namaz kılıyordu. Kıldığı sabah namazıydı. Gördüğüm manzara karşısında dondum kaldım. Fakat hemen toparlandım. Rahiplerden birinin de görmesinden korkarak kapıyı örttüm. Çok geçmeden rahip yanıma geldi. Evladım, sırrımı kimseye açma. Allah da senin sırlarını örtsün. Ben tam yirmi üç senedir böyleyim. Gıdam Kur'an. Yalnızlığımda arkadaşım Yüce Allah'ın birliği ve yalnızca ona kulluktur. Hak uyulmaya her şeyden daha layıktır evladım dedi. Evet, bu tip olaylar çok duydum. Ee, Hristiyan din adamı olup dinleri araştırıp İslamiyet'i seçen fakat e, o kadar büyük e, baskı unsuru var ki Hristiyan dünyasında bunu açıklamayıp gizli ibadetlerini yapan e, Hristiyan din adamları.
Birkaç gün sonra piskopostan kiliseme dönmeme ilişkin emir geldi. Fakat İhlas Suresi, günah çıkartma kürsüsü ve yirmi üç senedir gizli gizli İslam yaşayan rahiple yaşadıklarım ruhumda büyük bir iz bırakmıştı. Ne yapabilirdim? Yakınlarım ve akrabalarımla görüşmem, hatta kiliseden dışarı çıkmam bile kesinlikle yasaktı. Bir yıl sonra bana özel bir zarf içinde Sudan'a gidecek bir misyonerlik heyetinde başkan olarak görevlendirdiğimi belirten bir emir geldi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Eylül ayında Sudan'a gittik. Üç ay orada görev yaptık. Piskoposluğun talimatlarına göre heyet Hristiyanlığı kabul ettirdiği her kişiye otuz beş bin Mısır cüneyhi para yardım yapacaktı. Bu zaman zarfında heyetimizin ihtiyaç ve yoksulluğundan yararlanarak Hristiyanlığı kabul ettirdiği Sudanlı sayısı otuz beşti. Hepsi de ülkenin güneyindeki yörelerden son derece yoksul insanlardı. Piskoposluğun bağışlarını onlara teslim ettikten sonra Ümmü Derman'la başpiskoposluk ile irtibat kurdum. Başpiskopos bana onları Mısır'a götür, oradaki Hristiyan kiliselerini ve kutsal yerlerini görsünler dedi. Sözleşmeli işçi vasfıyla resmi işlemleri tamamlandı ve onları Mısır'a getirme imkanı bulduk. Nil üzerinden gemiyle Mısır'a dönerken yeni muhtedileri, yani yeni Hristiyan olanları yokluyordum. on dört numaralı kabinin, kabinenin kapısını açtığımda gözlerime inanamadım. Yeni Hristiyan Abdülmesih, ki asıl adı Muhammed Adem'di, namaz kılıyordu. Kendisiyle konuştum. İslami inançlarına sımsıkı bağlı olduğunu gördüm. Ne mal ne para ne de cazip dünyalık teklifler gerçekte onu hiç etkilememişti. Yanından çıktım. Yaklaşık bir saat sonra yanına bir misyoner arkadaş gönderip bana getirmesini istedim. Kendisiyle özel görüşmemde, "Ey Abdülmesih, Hristiyanlığı benimsemişken neden Müslüman namazı kılıyorsun?" diye sordum. Bana verdiği cevap şu oldu. Siz paranız karşılığında sadece bedenimi satın aldınız. Kalbim, ruhum ve aklım ise sadece ve sadece bir olan ve her şeye gücü yeten Yüce Allah'ındır. Bunları dünya hazinelerine bile değişmem. Senin huzurunda Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğuna olan imanımı bir kez daha ifade ediyorum. Önümde iman yolunu aydınlatan ve beni İslam dinini benimsemeye sevk eden bu olaylardan sonra Müslüman olduğumu açıkça ilan ettiğimde pek çok güçlükle karşılaştım. Çünkü büyük bir papazdım ve Afrika'da misyonerlik heyetinin başkanıydım. Müslüman olmamı engellemek için her türlü yola başvurdular. Çünkü yaptığımı kendileri için büyük bir aşağılama ve ifşa olarak görüyordular.
Müslümanlığımı ilan ve tescil etmek için birkaç emniyet müdürlüğüne başvurdum. Son olarak bir tanesi kabul etti. Fakat milli birliğe zarar vermeme gerekçesiyle Mısır'da uygulanan bir yasa gereği bir heyet çağırdı ve onların huzurunda işlemleri gerçekleştirdi. Dört papaz ve üç başpiskopostan oluşan söz konusu heyet taşınır ve taşınmaz bütün mallarımı elimden alınacağını söyleyerek beni tehdit ettiler. O zaman adıma kayıtlı Mısır Halk Bankası, Suhaç ve Esyut şubelerinde yaklaşık dört milyon Mısır cüneyhi nakit param, bir kuyumcu dükkanımla bir altın atölyesi ve Kahire Port Said Caddesi dört yüz doksan dokuz numarada bir dairem vardı. Hepsini feda ettim. O günah çıkartma kürsüsünde duyduğum pişmanlıktan kurtulmak, hiçbir maddi değerle ifade edilmeyecek kadar önemliydi. Bundan sonra da kilise bana karşı adeta savaş ilan etti. Katlime fetva verdi. Kardeşim ve amcaoğullarım tarafından üç suikast girişimine hedef oldum. Birinde Kahire'de bana ateş açtılar. Sol böbreğimden isabet aldım. El Kas El Ayni Hastanesi'nde bir böbreğim alındı. Şu anda Allah'ın yardımıyla tek böbrekle yaşıyorum. Değişik hastalıklardan defalarca ameliyat oldum. Kaynak Abdurrahman Mahmud, Rical ve Nisa Eslemu, sayfa yedi on iki. Evet. İslamiyet hazinesini bulup elindeki bütün dünyevi değerleri hiçe sayarak hepsini feda eden ve hakikata yapışan, hakikati tercih eden eski bir papazın, keşişin hikayesi.